İspanyol gribi ile ilgili gerçekler. Milyonlarca insanı öldüren İspanyol gribi yıllarında neler olmuş, kaç kişi ölmüştü? Aylardır dünyayı etkisi altına alan koronavirüs ya da bilimsel adıyla Kovid 19'un bir benzeri yaklaşık 100 yıl önce ölüm saçmıştı. Tarihe İspanyol gribi ya da İspanyol nezlesi olarak geçen bu salgın 1918 ile 1920 yılları arasında H1N1 virüsünün ölümcül bir alt türünün yol açtığı grip salgınıydı. İspanyol gribi 500 milyondan fazla kişiye bulaştı, bir buçuk yıl içinde 50 ila 100 milyon ve hatta bazı kaynaklara göre 140 milyon insanın ölümüne yol açtı. O yıllardaki nüfusa bakılınca ölen insanların oranı tüm dünya nüfusunun %15'ine denk geliyordu. İspanyol gribi şimdiki koronavirüs gibi yaşlıları değil daha çok genç erişkinleri etkilemişti. Salgının çıktığı yıllarda Birinci Dünya Savaşı tüm hızıyla sürmekteydi. Osmanlı İmparatorluğu'nun parçalanmasıyla sonuçlanan savaş yıllarında çıkan salgın için Türkiye'de İspanyol nezlesi deniliyordu. Salgın Birinci Dünya Savaşı'nın son aylarında tüm dünyayı etkisi altına almış, hatta kimi tarihçilere göre 4 yıl süren savaşın sona ermesinde önemli bir etken olmuştur. Salgın İspanya'da başlamadı ama adı hep İspanya ile anıldı. Bunun nedeni İspanya'nın Birinci Dünya Savaşı'nda yer almamış olması ve bu ülkede sansür olmadığı için hastalığın medyaya yansıyabilmesiydi. Salgın öteki ülkelerde sansüre takıldığı için medyada yer almıyordu. Hastalık ilk kez Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Kansas eyaletinde ortaya çıktı. 1918 Eylül-Kasım aylarında zirve noktasına ulaştı. En çok etkilenen ülkeler Amerika Birleşik Devletleri, Britanya, Fransa, Hindistan ve Çin oldu. Metin Özata'nın yazdığı kitaba göre Mustafa Kemal Atatürk de Samsun'a hareket etme hazırlıkları içindeyken bu hastalığa yakalandı ancak Beşiktaş'taki evinde dinlenerek çok çabuk atlattı. İspanyol gribi salgını 2 yıl boyunca 3 büyük dalga halinde sürdü ve 50 milyon insanın yaşamında büyük sosyal ve ekonomik yıkıma mal oldu. Hastalığın çok sayıda ölüme yol açması birçok ülkede sıkı karantina, hijyen ve izleme önlemlerinin alınmasını beraberinde getirdi. 1919 Mayıs ayında salgın bitti sanılırken Japonya'da yeniden baş gösterdi ve 1920 yılına kadar can almayı sürdürdü.
Salgına karşı ilk önlemler 1918 yılı Ağustos ayında uygulanmaya başlandı. Okullar, kışlalar gözlem altına alındı. Toplu mekanlar kapatıldı, kilise ayinleri yasaklandı, dükkanlar da kapatıldı, cenaze törenleri iptal edildi. Hijyenin önemi ilk o zaman fark edildi. Salgın yıllarından kalan fotoğraflarda da gördüğünüz gibi o zaman da insanlar maske takıp hijyene önem vermişlerdi. Yine fotoğraflardan da göreceğiniz gibi o yıllarda da spor salonu benzeri geniş alanlar hastane olarak kullanılmıştı. Yazılan şiirlerde de aynı temalar var. İnsanlar evde oturdu, kitap okudu, dinlendi, egzersiz yaptı, sanatla ve müzikle uğraştı, yeni yaşam biçimleri denedi. Bu ne yazık ki her yüzyılda bir tekrarlanacak gibi görünüyor.